Polikistik over, üreme çağındaki kadınlarda sık karşılaştığımız problemlerden biridir. Hem hormonal hem metabolik bir hastalıktır. Polikistik overe sahip olan kişilerde ultrasonda tipik bir görünüm mevcuttur. Yumurtalar yumurtalık etrafında inci dizilimi şeklinde bir görünüme sahiptir. Bu polikistik over görüntüsüne ek olarak hastalarda adet düzensizliği ve veya tüylenme artışı mevcutsa biz ancak o zaman polikistik over sendromu tanısı koyabilmekteyiz. Hastalar genelde bize iki üç ayda bir gecikmeli adet şikayetiyle başvururlar. Biz o dönemde yumurtlamanın olmadığını hastalarımıza bildiririz. Yumurtlamanın normal olduğu, adetlerin düzenli olduğu hastalarda bazen de tüylenme artışı veya sivilcelenme gibi problemlerle de karşımıza gelebilmektedir. Sivilcelenme ve tüylenmenin olmasının sebebi hormonal olarak erkeklik hormonu yani androjenin fazla salgılanmasıdır. Bu polikistik over görünüme sahip olan kişilerde bazen hiçbir şikayet de olmuyor. Hiçbir adetlere düzenli tüylenme veya sivilcelenme görmüyoruz. Bu hastalarımıza tedavinin gerekli olmadığını, sadece yıllık jinekolojik muayene yaptırmalarının yeterli olduğunu söylüyoruz. Ee, hormon tedavisi, ilaç tedavisi ne yazık ki polikistik over sendromunu tamamen ortadan kaldıramamakta. Hormon tedavisine başlamamadan önce biz hastamıza hayat tarzı değişikliğini öneriyoruz. Yani kilo verme ve spor yapmalarını. Bu şekilde kendiliğinden ilaç tedavisine gerek kalmadan da şikayetlerin düzeldiğini görebilmekteyiz. Hormon tedavisi polikistik over sendromu tedavi etmekten öte sadece şikayetleri azaltmak veya önlemek adına bizim yardımcı olabilmektedir. Bu sayede hastalarımız düzenli adet görmekte, tüylenme veya sivilcelenmelerinde azalmalara yardımcı olabilmekteyiz. Polikistik over sendromu metabolik bir hastalık demiştik. Yani şeker hastalığı, hipertansiyon, koroner kalp hastalığı, rahim kanseri gibi durumlara sık sebep olmaktadır. Bu nedenden ötürü polikistik over sendromu sahip olan kişilerin takip edilmesi ve tedavi edilmesi oldukça önemlidir.